Değerli izleyiciler, Crypto Resul kanalına hoş geldiniz. Bugün tarih otuz Mayıs iki bin yirmi iki. Bugün sizlerle Bitcoin grafik üzerindeki son gelişmeleri inceleyeceğiz. Önceki videomda Bitcoin grafik üzerinde üçgen formasyonu oluştuğunu ve, e, yu-, şuradan yukarı doğru kırılım gelebileceğini söylemiştim. Dün buradan kırılım geldi. Umarım buradan long pozisyona girmişsinizdir. Bir de sizlere bu, e, burada destek ve direnç seviyelerimiz olduğunu söylemiştim. Dün buradan kırılım geldikten sonra fiyat yukarı yükseliş, yükseldi ve bu, m, direnç seviyesinden gördüğünüz gibi yukarı, e, geçemedi. Buradan, e, satış yiyip aşağı doğru düşmeye başladı. E, ben burada long pozisyon, long pozisyonumu kapatıp short pozisyonu açtım. E, ben şu an sizlere kendi beklentilerimi söyleyeyim. Ben burada bir tane retest bekliyorum. Şu şekilde fiyat aşağı doğru gelip dün kır-, e, dün yukarı doğru kırmış olan üçgeni backtest yapıp sonra yükselmeye devam edebilir. Kendi kullandığım indikatörler sat sinyali verdiği için buradan short pozisyon denedim. İsteyenler short pozisyona girebilirler. Bir de başka olasılıklara da bakalım. Fiyat buradan gelip, e, altından sonra yukarı doğru gidebilir. Böyle de bir olasılık vardır. Bir başka bir, e, yine bir tane olasılık ise fiyat buradan doğru düşüp aşağı, e, bu destek seviyemizi aşağı doğru kırabilir. Bu böyle olması olasılığı az ama her şeye hazır olma, olmak gerekir. Eğer fiyat şöyle gelip aşağı doğru kıracak ise şu üçgen, şu üçgenimiz çalışmıyor olacaktır. Ama, e, şu destek kırıldığı için aşağı doğru buradan short pozisyona girilebilir. Şu anlık buradan, e, short pozisyona girdim. Stop loss'umu ise şu ucuna yerleştirdim. Eğer fiyat buradan yükselip higher high yapacak ise stop olacağım. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen tuşunu basmayı unutmayın. Eğer fiyat şuradan aşağı doğru gelip, e, üçgeni backtest yapıp sonra yukarı yükselecek olursa sizlere sonraki videom fiyatın nerelere kadar yükselebileceği hakkında olacak. Nerelerde güçlü dirençler var onları sizlere paylaşacağım. O yüzden yani yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim tuşunu da açmayı unutmayın. Ben bu şekilde Crypto Resul kanalım üzerinden kendim yaptığım trade'leri kısa videolar şeklinde paylaşacağım. Herkese iyi pazarlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.